Merhabalar, herkese günaydınlar. Çarşamba gününün büyük bir çoğunluğunda Ayın Akrep Burcu'ndaki seyrinde olacağız ve bugün gün yöneticiliği Merkür Feleğine ait. Evet, Merkür Feleğine ait olan bir günde yazışmalar, duyurular, toplantılar, iletişim bizler için çok daha fazlasıyla ön planda olabilir. Ama güne Ay ve Uranüs arasındaki zorlayıcı atmosferle başlıyorsak plan program değişikliklerine açık olduğumuz sarsıcı etkili bir sabah bizleri bekliyor olabilir. Ve ardından Ayın Neptün'le oluşturacağı yüz yirmilik ve üzerine Güneş'le oluşturacağı uyumlu atmosferde irademizi gösterdiğimiz e, takdirde hayatımızdaki belki uzun zamandır bulamadığımız dengeyi, huzuru kadın erkek ilişkilerimizde yakalayabilir, manevi frekansımızı yükseltebilir ve bu saatleri rahatlıkla önemli işler, görüşmeler ve duyurular, toplantılar adına da değerlendirebiliriz. Ay on üç yirmi birde boşluğa girecek ve on yedi sıfır beş saatlerine kadar boşlukta seyahatine devam ediyor ve ardından Ay Yay burcunda. Fakat Satürn'le oluşturacağı zorlayıcı e, atmosfer bizleri fazlasıyla etkisi altına alabilir. Aman dikkat, bu atmosferin farkında olalım ve hayatın kaygılı, depresif yönlerine çekilmemeye özen gösterelim. Hepimiz için güzel bir gün olması dileğiyle.